Dünyaca ünlü çift Jennifer Lopez ve Ben Affleck, geçen ay sade bir törenle evlenmişti. Bunun üzerine ünlü çiftin geçtiğimiz gün düğün yaptığı bilgisi geldi ve düğünün drone ile havadan çekilen fotoğrafları yayınlandı. on sekiz yıl sonra aşklarına yeniden şans veren ve geçtiğimiz ay sade bir nikahla dünya evine giren Jennifer Lopez ve Ben Affleck çifti rüya gibi bir düğün yaptı. Herkesin merak ettiği masalsı düğünün havadan çekilmiş ilk görüntüleri geldi. Jennifer Lopez ile Ben Affleck çiftinin mutlulukları havadan çekilmiş fotoğraflarına bile yansıdı. Üç gün üç gece düğün yapacaklar. Nokta. Dünya basının konuştuğu muhteşem düğünden gelen ilk karelerle gözler Jennifer Lopez ile Ben Affleck'in malikanesine çevrildi. Ben Affleck'in Amerika Georgia'daki evinde yapılan düğünün üç gün üç gece süreceği söyleniyor. Jennifer Lopez'in çok beğenilen gelinliği ise Ralph Lauren imzası taşıyor. Sosyal medya üzerinden Jennifer Lopez'in takipçileri ise kuğu gibi yorumunu yapıyor.